Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kırık Kemikler oynuyoruz. Oyunun resmi böyle. Oyunu hemen görüyoruz. Oyunu bilenler vardır. Şimdi arkadaşlar oyuna giriyoruz. Ben bu oyunun videosunu çektim mi hatırlamıyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın. Ben bu oyunun videosunu çekmiş miydim acaba? Neyse. Girmiyor. Heh, tamam girdi. Yani arkadaşlar ben bu oyunu birazcık oynamıştım. Başlamak için tıklayın, tamam. Zaten biliyorum arkadaşlar bu oyunu. Allah. Hı. Şimdi arkadaşlar havai fişekle hemen. Hoppa. Etkin Dart bir. Allah, nereye gidiyorum? Uy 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 uy. Allah. Uy uy uy, sartın sar, sarsıntı geçirdim. Şu an, şu an ne oluyor? Allah Allah. Uy. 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 Şu an çok kötü gittim. Yok ya, çok çok kemiğim kırılmamıştır be. Dur bakalım. Kaç kemik kırılmış? Hadi. Hala bekliyorum. Hop. Ee, yani birazcık para kaç para verdi toplam mola mı? Neyse. Rekor yüz kırk üç mü kırması? Yani çok kırılmamış ya. Tamam. Haritayı değiştireyim bir. Değiştirebiliyor muyum ki? Bakalım. Yok, değiştiremiyorum arkadaşlar. Dur alışverişten hemen kendimi yükselteyim. Hemen şöyle. Şöyle bom bom. Tamam. Ana menüye hemen gideyim ve başlamak için tıklayın diye hemen tıklayalım. Şimdi arkadaşlar hemen buradan atlıyorum. Tam şuraya atlayacağım arkadaşlar. Oo, ben bu oyunu biliyorum yani arkadaşlar. Ben bu oyunu oynamıştım ama videosunu çektim mi hatırlamıyorum. Şimdi tekli suya geçebiliyorum ha, çok kemik vermiyor. Dur bakayım çok kemik kıracak mı? Hadi bir çok kemik kır. Hop. Çuu. Ee, arkadaşlar çok bir şey olmadı ki ya. Ne bu şimdi? Seviye sekiz olmuşum ben. E ne oldu şimdi? Pek bir şey olmadı ki. Yok be. Pek bir şey olmadı, olmadı arkadaşlar. Tekrar oyna diyelim.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar tekrar atladım. Hop düşüyorum, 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 düşüyorum. Düşüyorum. Tam şu, e, suya düşünce pek bir şey vermedi. Tam şu kayaya düşeceğim. Tam şuraya ve çınk. Allah. Ekrana ne oldu? Sarsıntı geçirdim. Uy. Bir bağ bir kemik. Uy. Çok kemik kırıldı. Şunlar kullanabiliyor muyum? Yok, süraha var. Tamam. Uy. Bu çok kırılmamış be. Kafa çok kırılmamış. Mor bir yerde yok. Yani arkadaşlar buralarda bir yerde mor bir yer olursa işte şey oluyor. Ee, işte çok kırılmış oluyor. Kazanılan para ne diye. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan tam şuraya atlarım değil mi? Hadi be atlayacağım. Koş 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 koş. Doğrusu koşmayalım. Oo, tam şuradan şuraya atlayabilir miyim ki? Oo, tam buradan. Hop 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 hop. Uy. Kanama geçirdim. O ne? O neydi? O. Uy. Tamam be. O kadar da değil yani. Oo, bu bayağı bir kötü oldu. Tamam, artık nereye atlayacağımı biliyorum da şuradakilere bakın arkadaşlar. Ta oradan atlıyorlar. Ben ta neredeyim yani. Şimdi arkadaşlar bir daha atlayalım. Hop, üç yüz seksen dokuz metre. Oğlum. Hemen atla atla atla. Arkadaşlar tam şuralara atlayacağım. Hop. Allah. Puçu. Yine mi ka- kanama geçirdim. Bu sefer sarsıntı da geçirdim. Ve ben buradan nasıl uçtum? Ben nasıl uçtum arkadaşlar? Allah. Buradan var mı bir tane? Yok. Şu an bayağı bir para kazandım arkadaşlar. Uy. Tamam, iyi. Şu an iyiyiz. Arkadaşlar, arkadaşlar e, bu mor olan yerler yani çok kırılmış demek. Acayip kırılmış. Ama şuralar böyle e, şuralar kırmızı olmamış ya da mor falan. Kafa da olmamış. Kafa sağlam. Boyun da sağlam. Şu yani iyi gibi.
Hemen buradan atlıyorum. Buradan ta şuraya atlasam. Oraya atlasam mı ya? Oraya yok, atlamayayım. Hop hop. Oy. Sarsıntı geçirdim. Tamam, buradan şu şuraya vurursam. Güzel. Güzel yani. Bence bu sefer çok güzel bir kemik kırmışımdır. Bakalım. Tamam, ne oluyor orada? Az önce ne oldu orada? Ne oluyor? Allah. Yani çok bir şey olmamış ya. Bu sefer kötüydü. Hop. Bu sefer şöyle atlayıp böyle atlayacağım. Böyle yukarı baka baka. Öyle daha iyi sanırım. Hop. Uy, sarsıntı geçirdim. Allah. Tamam da iyi. Güzel bir kemik kırdım. Buradan da güzel bir kemik kırdım. yirmi iki metre altı var. yirmi. Hala bekliyorum. Para, parayı yani. Oldu mu? Tamam. Güzel. Bu sefer şuradan atlayacağım. En yukarıya çıkmayacağım. Yoksa oyun beni hemen aşağı götürür. A. Hemen. Allah. Buradan atlayacağım. Şuraya gitmeyeceğim. Şimdi oyun beni ışınlar falan. Hadi. Atlayamıyorum he. Oy. İlk bir şans. Oo, bu sefer iyiyim. Oo. Oo. E, bu sefer sarsıntı falan geçirmedim. Yok ya arkadaşlar, bu sefer kötüydü. Bu sefer cidden kötü atladım ya. Bu sefer kötü atladım. Kötü. Ne olmuş? O yirmi beş bin, neyse. Bu sefer arkadaşlar kötüydü ya. Oy. Şimdi arkadaşlar bir daha atlayacağım. Bu sefer şuraya atlayacağım arkadaşlar. Şuralara falan. Hop. Hop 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 hop. Şuraya atlayabilir miyim ki? Yok, atlayamadım. Allah. Çok bir şey olmadı. Şimdi buradan şuraya, oradan da şuraya atlarsam sol bilek kırılmış.
Şu an ne oluyor? Oy, buradan da şuraya çarparsam. Arkadaşlar top gibi çarpıyorum ben buralara. Tamam. Oradan da buraya çarparsın. Top gibi çarptım. Oradan da şuraya çarpayım. Top gibi çarptım arkadaşlar ya. Top gibi gittim yani. Şu an. Bakalım ne olmuş. On. Kötü. Yani bir tane ne ya? Bir tane mor. Yok yani. Bu sefer e, kaf tam kafadan vursam kafayı kırsa. Bence evet ya. Kafadan vurayım da kafadan kırsın. Bu ne bu? Ha. Ulu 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 ulu. Ay suya suya atlayacağım. Suya. Suyu geçtim ya. Yine arkadaşlar. Suyu bile geçebiliyorum ya neredeyse. Yani suyu geçtim de. Şunlar açılacak. Havai fişeği bekliyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Neyse. Yani sadece eller. Tekrar oyna ya. Ya sadece eller ne ya? Şimdi hop atladım. Bu sefer güzel. Bu sefer güzel atladım bence. Şu an seviye dokuz olmuşum arkadaşlar. Hop hop hop. Oy, buradan şuraya çarptım. Buradan e, birazcık suyu geçtim. Buradan şuraya atladım. Buradan da şuraya çarptım. Nedense arkadaşlar top gibi gidiyorum ben. Top gibi böyle fırdaya fırdaya gidiyorum yani. Bekliyorum. Şunların bazıları açıldı mı ki? Tekrar oyna. Bakalım bunlardan. Tamam, hava fişek bir olmuş ama şu hala olmamış. Artık bir. Ne boya? Seviye on altıda fır, fırladı gibi bir şey gelecek. Seviye yirmi beşte çarpışma. Seviye kırk beşte yer çekimi. Zaman duracak mı? Zaman değiştiririm seviye. Aşağısı da mı var? Geri dön. Aa, geri dönme seviye doksan. Mitos seviye yüz. Yok et seviye. Yok et derken nasıl yani? Çok merak ettim. Şu an yok et derken bu oyunda arkadaşlar oyunda birinci benim. Evet yani. Bu sefer güçlü bir şekilde çarpacağım. Oo, bam. Bence hiç güçlü değildi. Hop. Bam. Uy.
Arkadaşlar yine top gibi böyle çarpa çarpa gidiyorum. Buradan aşağı. Oy. Tamamdır. Güzel bir düşüş yaptım. Yani aslında arkadaşlar çok güzel düşüş olmadı da. Bekliyorum. Hadi ya. Tamam. Allah'ım. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz eğer abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. E şuradan şuraya çıkacağım da.